Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden, Sodex 2016'dan ve sektörün lider firması Gemaş'tan sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi yanımızda firmamızın Genel Müdür Yardımcısı Beyefendi Deniz Üstünes bulunmakta. Bakalım kendisi çalışmalar ve faaliyet alanlarıyla alakalı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Deniz Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Standımız, fuarımız hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Deniz Bey, çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Siz havuz sistemleriyle ilgili çok özel çalışmalar yapıyorsunuz.
Doğru.
Bunlara geçmeden önce ben ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize sizlere tanıtmak adına sormak istiyorum. Deniz Üstünes kimdir?
Ben 1985 İzmir doğumluyum. İzmir'de lise öğrenimini tamamladıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğine geçtim 2003 yılında. 2007 yılında da oradan mezun olduktan hemen sonra ilk işim Gemaş'tır.
Gemaş.
Evet, 8 senedir firmada çalışıyorum. Şu anda da İzmir'de yaşıyorum.
Evet, Genel Müdür Yardımcısı olarak devam ediyorsunuz hizmetlerinize.
Evet, doğru.
Peki Gemaş'ı konuşalım. Gemaş kaç yılında kuruldu? Biz ne tür hizmetlerimiz var? Havuz sistemleriyle ilgili biraz bahsedelim mi?
Tabii Gemaş 1993 yılında kurulmuş bir firma. İbrahim Üstünes tarafından. İstanbul merkezli bir firma halen. Ana faaliyet alanı yüzme havuzu ekipmanları ve kimyasallarını üretmek. Üretip havuz yapan firmalara Türkiye'de bu malzemelerin teminini sağlamak. Yurt dışında da yine bu işin ticaretini yapan toptancılara malzeme temini sağlamak.
Malzeme temini sağlıyoruz. Peki şu anda fuarda bulunduğumuz standta özel ürünleriniz de var, yeni ürünleriniz de var.
Doğru.
Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Tabii ki. Mesela şurada görmüş olunan filtre Türkiye'nin en büyük kapasiteli filtresi tek parça olarak. Yani gölet tipi ya da çok büyük deniz tipi yapılan yüzme havuzlarındaki bu dünyada örnekleri çok artıyor. Kullanılabilecek kapasitede bir filtre ve bu bölgede bir tek Türkiye'de değil bütün coğrafyada da eşine pek rastlanır türden değil. Çok üretici yok. Bu kadar büyük üreten. Onun dışında yine pompalarımız suyu sirküle eden, onların 15 ve 20 beygirlik olan büyük versiyonları yeni ürünlerimiz arasında. Onun dışında da dezenfeksiyon sistemleriyle ilgili, yani havuzun arıtılması değil de kimyasal olarak bakterilerden arındırılması ile ilgili de bir takım yatırımlarımız var. Tuzdan klor üreten cihazların ilk olarak yerlisini biz yaptık ve bu fuarda sergiliyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız var.
Evet. Yani ilklere öncelik ediyorsunuz diyebiliriz.
Doğru, kesinlikle.
Peki Gemaş hizmet politikası içerisinde nelere dikkat eder? Önem verdiğiniz konular nelerdir?
Bizim en önemli özelliğimiz, sektör tarafından da kabul edilen önemli özelliğimiz, çok yenilikçi bir firma olmamız özellikle. Her sene mutlaka 5'in üzerinde yepyeni ürünle sektöre hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yeni
Onun dışında Türkiye'nin her yerinde ya kendi yerlerimiz ya da bayilerimiz aracılığıyla son kullanıcıya ulaşmaya çalışıyoruz. Satış sonrası hizmetlere çok önem veriyoruz. Ürünlerimiz teknik. Dolayısıyla teknik ürünlerin bozulma vesaire gibi olasılıklarına karşı satış sonrası servis önemli. Garanti şartları çok önemli.
destek hizmetleri. Destek hizmet.
Hepsi Türkiye'nin her yerinde bayilerimiz ve teknik servislerimiz aracılığıyla mevcut.
Evet, peki bu talep gelmesi doğrultusunda ürünler Türkiye'nin her noktasına ulaştırabiliyor muyuz?
Tabii bazı bölgelerde kendi şubelerimiz var. Kalanlarında da bayilerimiz var. Bu bayilerimiz hem internet sitemizde hem ürün kataloğumuzda adresleriyle, telefonlarıyla birlikte yazılı. Zaten internet sitemiz her türlü teknik bilgiye de, ticari bilgiye de sahip. Dolayısıyla evet, her yere ulaşabiliyoruz.
Gayet güzel. Peki bu anlamda fuarlara da katılıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğru.
Peki yurt dışı çalışmalarımız ne doğrultuda?
Yurt dışı çalışmalarımız da çok aktif. 45'in üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunların arasında Avrupa ülkeleri, Batı Avrupa, Doğu Avrupa ülkeleri var. Afrika var, Kuzey Afrika, Tanzanya, Kenya gibi Doğu Afrika ülkeleri var. Yani Çin'e kadar mal yollayabiliyoruz. Bu gurur verici bir şey. Çünkü bizim sektörümüzde de Çin kuvvetli bir üretici.
Evet.
Dolayısıyla yurt dışı çalışmalarımız çok aktif.
Bu anlamda da hem ülkemizi yurt dışında da en iyi şekilde temsil etmiş oluyorsunuz GEMAŞ olarak.
Doğru.
Peki merkez lokasyonumuz nerede? Biz kaç uzman kadroyla çalışıyoruz?
Şöyle, genel merkezimiz İstanbul. Onun dışında yine İstanbul'da bir satış ofisimiz var. Ana üretim üssümüz ve lojistik üssümüz İzmir'de.
Evet.
İzmir'de yaklaşık 120 kişiyiz. Toplamda da yaklaşık 175 kişiyiz. Bodrum ve Antalya'da kendi satış ofislerimiz var. Oradaki turistik bölgeler olduğu için havuz bölgeleri olarak sayabiliriz onları.
Havuz bölgeleri olduğu için evet doğru.
Bunların dışında da Sofya'da, Bulgaristan'da Doğu Avrupa'ya hitap eden bir dağıtım şirketimiz var.
Gayet güzel. Peki GEMAŞ geldiği noktada hedeflerine, hayallerine ulaştı mı? Planlarımızda daha neler var?
GEMAŞ ilk kurulduğunda yola çıkarken Çin'den Avrupa'ya kadar olan coğrafyadaki en büyük havuz ekipmanı tedarikçisi olması vizyonuyla yola çıkmış bir firma. Bu yolda da geçtiğimiz 23 sene içinde çok büyük adımlar attı. Ama daha hala gidecek yol var. Avrupa'da rekabet çok.
Evet.
Dolayısıyla biz artık yüzümüzü batıya çevirmiş vaziyette gelişmelerimizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu amaçla çalışıyoruz.
Gayet güzel. Peki toparlayacak olursak Deniz Bey, son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek GEMAŞ'ı tercih etmiş kişi veya kurumlara son sözlerimiz neler olacak?
Ben herkese, buraya gelenlere öncelikle, daha sonra da daha önce GEMAŞ'ı tercih etmiş olanlara çok teşekkür ediyorum. Herkesin, özellikle profesyonellerin bu sektördeki desteklerinin devamlarını diliyorum.
Evet.
Herkese teşekkürler.
Gayet güzel. Peki Deniz Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki çalışma ve iş hayatınızda başarılar diliyorum. Tekrar fuarımız, standımız hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden, Sodex 2016'dan ve sektörün lider firması Gemaş'tan Beyefendi Deniz Üstünes'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez.